Pek güzel. Ellerine sağlık.
Daha çok işi var.
Buraya saklanmaya başladın yine. Çabuk biter.
Ben saklanmıyorum.
Bana söyleme bari. Ne zaman canın sıkılsa, kafan karışsa buraya kapanırsın, bilmiyor muyum? Süleyman Efendi'nin yanından geliyorum. Ortalık süt liman olmuş. Hadi, yüzün gülsün artık.
Halloldu o mesele, sorun yok.
Hallolmayan ne?
Belli bir şey yok. Genel.
Konuşmak istersen dinlerim.
Bihter hamile.
Hay Allah. Çok şaşırdım. Sevindim. Tebrik ederim canım. Büyük sürpriz oldu. Düşünemezdim bir çocuk daha isteyeceğini. Çocukların büyüdü, kocaman oldular. Ama tabii Bihter ister. Genç kadın.
Bihter kararsız. Aslında ondan da emin değilim. İstiyor mu gerçekten yoksa benim istemeyeceğimi düşünüyor bilemiyorum.
Anladım.
Çocukların haberi yok daha. Bülent için bir şey diyemem ama Nihal'in nasıl karşılayacağını tahmin ediyorum.
Daha senin evli olma fikrine alışamamışken bilmiyorum.
Behlül.
Gece gelmedi değil mi o haylaz?
Efendim?
Amca günaydın.
Öğlen oldu.
Baştan alıyorum amca tünaydın. Önce nasılsın onu söyle.
Bir şey isteyecek garanti. İyiyim söyle.
Vallahi ben bir araba beğendim de... Merak etme kendi paramla alacağım. Miras olarak gelecek olanla yani.
Mirası yemeye başladın yani ha?
Evet ama şu veraset işlemleri bitene kadar bana borç verebilir misin?
Ne kadar? Peki tamam. Ne kadar kapora istiyorlar? Olur.
Ama bugün vermem gerekiyor hemen.
Şimdi hesabını yollarım.
Amca çok teşekkür ederim sağ ol.
Bir şey değil. Hadi hayırlı olsun.
Ne oldu?
Tamamdır, alıyorum.
Güle güle kullan canım. Şimdi de sıra evde.
Ya beni ehlileştirmeye çalışıyorsun ama yemezler.
Ben yatırım olsun diye söyledim.
Para harcanmak içindir. Alıyorum.
Hayırlı olsun. Hemen işlemleri başlatıyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Sonra deneme sürüşü yaptım. Araba gitmiyor, yolu okşuyor sanki.
Ne renk?
Mavi.
Ne zaman alacaksın?
Hafta sonu kapıda.
İlk beni gezdireceksin.
Elif abladan sana sıra gelir mi sanıyorsun? Ha ha.
Elif yokken de biz vardık. Behlül lütfen.
Dur bakalım. Bana nasıl davranacağına bağlı. Değil mi amca? Öyle saçımı karıştırma, uğraşma falan espri yapma dersi olmaz ki.
Sen de çok ağır şartlar koydun canım.
Hı.
Ben bunların hiçbirini söylemiyorum valla. Elif ablayla ben bineceğiz. E sen de arkamızdan koşarsın artık.
Aman kalmadı onun arabasına. Babam bana alır.
Üniversiteyi kazandığın gün alacağım.
Duyuldu mu?
Evet. Benim maket arabalardan bir tane alacak. Sen beğenmeyeceksin tabii. O da bana kalacak.
Ya baba bunlar beni sinir ediyor.
Tamam tamam ağlama. Söz bindireceğim seni. Söz.
Aa, ya yapma.
Cadı. Ne yapayım, bayılıyorum bunu yapmaya. <laughs>
Behlül ya.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Aradım, cebin kapalıydı hep.
Öyle mi? Farkında değilim.
Behlül araba aldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Üstümü değişeyim geliyorum.
Allah Allah. Niye bana bakmadan gitti şimdi? Getir şu sandalyeyi biz de çıkıp bakalım hadi, merak ettim.
İyi misin sen? Solgun görünüyorsun. Ne oldu Bihter?
Doktora gittim. Konuştuğumuz gibi bebeği aldırdım.
Ben böyle bir karar aldığımızı hatırlamıyorum.
Ben kararımı bildirdiğimi çok iyi hatırlıyorum.
Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Düşünelim demiştim.
Şu aşamada en doğru olanı yaptım.
Böyle bir konuda neyin doğru neyin yanlış olduğuna sadece sen karar veremezsin. Fikrimi almadığın gibi haber bile vermedin. Ne demek oluyor bu? Lütfen söyler misin ne demek?
Yine sesini yükseltiyorsun.
Yükseltiyorum. Çünkü öfkeliyim, şaşkınım, kırgınım. Çok incindim.
Sen dün gece aşağıdakiler için beni kırdığında ben de aynı böyleydim.
Sen böyle bir şeyle misilleme mi yaptın? İntikam alır gibi, ceza verir gibi. Bu çok ağır. İnanılmaz. Çok düşündürücü Bihter. Ürkütücü.
Bu kadar büyütecek bir şey değil. Daha önce konuştuk. Şimdi sen bana kızgın olduğun için bu kadar büyütüyorsun.
Ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben dağıldım. Hayretler içindeyim.
Adnan.
Ne oldu baba?
Yok bir şey.
Nihal.
Bihter, ne oldu?
Yok bir şey. Tartıştık biraz, önemli değil.
Yoksa bebek yüzünden mi?
Bebek mi bekliyorsun?
Hayır. Öyle bir şüphem vardı ama yanılmışım.
Oh ya, bir an ödüm patladı.
Korkmayın, bebek yok. Hamile değilim.